Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, İtalya'nın güzel ve sakin bir kasabasında Geppetto adında yaşlı bir oyuncakçı yaşardı. Geppetto, küçük bir atölyede tahta oyuncaklar yaparak geçimini sağlardı. Her gün özenle çalışır, birbirinden güzel oyuncaklar üretirdi. Ancak Geppetto'nun içinde hep bir eksiklik hissi vardı. Çünkü yalnızdı. Geceleri küçük penceresinden yıldızları izlerken derin bir iç çekişle bir çocuğu olmasını dilerdi. Bir gün Geppetto kasabanın kenarındaki ormanda yürürken güzel ve düzgün bir parça tahta buldu. Bu tahtanın özel olduğunu hissetti. Bu tahta uzun zamandır hayalini kurduğum kuklayı yapmak için mükemmel diye düşündü. Tahtayı özenle taşıyarak atölyesine götürdü. Atölyesi raflarda dizili çeşitli oyuncaklarla doluydu. Fakat Geppetto'nun en büyük projesi olacak bu tahta parçası hepsinden farklıydı. Geppetto büyük bir titizlikle tahtayı yontmaya başladı. Önce başını şekillendirdi. Tahta parçası Geppetto'nun ellerinde adeta canlanıyordu. Gözlerini oydu, burnunu ve ağzını şekillendirdi. Gözler tamamlanır tamamlanmaz sanki bir mucize gerçekleşmiş gibi kıpırdandı ve Geppetto'ya baktı. Bu beklenmedik hareket Geppetto'yu hem şaşırttı hem de sevindirdi. Bu gerçekten harika diye düşündü. Daha sonra kolları ve bacakları şekillendirdi. Her bir detayı özenle işledi. Nihayet Pinokyo adını verdiği bu kuklayı tamamladı. Geppetto, Pinokyo'ya dokundukça onun sıcak ve canlı olduğunu hissediyordu. Bu duygu Geppetto'nun içini tarifsiz bir mutlulukla doldurdu. Artık yalnız değilim diye düşündü. Pinokyo'nun yüzünü, ellerini ve ayaklarını itinayla boyadı. Ona parlak mavi gözler, kırmızı bir burun ve güler yüzlü bir ifade verdi. Geppetto bu kuklanın her detayını sevgiyle işlemişti. Gece olduğunda Geppetto yorgun bir şekilde yatağına uzandı. O sırada odanın içine mavi bir ışık doldu. Bu ışık Mavi Peri'ydi. Mavi Peri Pinokyo'nun yanına geldi ve ona sihirli değneğiyle dokundu. "Canlan ve Geppetto'nun oğlu ol," dedi. Pinokyo bir anda canlandı ve etrafa baktı. "Merhaba, baba," diye neşeyle bağırdı. Geppetto duyduklarına inanamadı ve gözleri dolu dolu Pinokyo'ya sarıldı. "Artık benim oğlumsun," dedi. Pinokyo'nun canlanması Geppetto'nun hayatına neşe ve heyecan getirmişti. Geppetto, Pinokyo'nun yürüyebilmesi ve hareket edebilmesi için onu nasıl eğiteceğini düşünmeye başladı. İlk denemeler biraz zor geçti. Pinokyo sık sık dengesini kaybedip düşüyordu. Ama Geppetto sabırlıydı. Her düştüğünde Pinokyo'yu nazikçe kaldırdı ve tekrar denemesi için cesaretlendirdi.
Pinokyo zamanla yürümeyi ve konuşmayı öğrendi. Geppetto, Pinokyo'nun bu ilerleyişini gururla izliyordu. Pinokyo'nun her adımı Geppetto'ya yeni bir umut ve sevinç getiriyordu. Bir sabah Pinokyo ilk kez okula başlamanın heyecanını yaşıyordu. Geppetto, Pinokyo'yu özenle hazırladı ve ona güzel öğütler verdi. "Dürüst ol ve arkadaşlarına karşı nazik ol," dedi Geppetto. Okula doğru yürürken Pinokyo'nun içi kıpır kıpırdı. Pinokyo sınıfa girer girmez diğer çocuklar ona tuhaf gözlerle bakmaya başladı. Kimisi fısıldıyor, kimisi gülüyordu. Pinokyo tahtadan yapılmış bedeniyle hemen dikkat çekmişti. Öğretmen onu tanıttıktan sonra çocuklar yavaşça ona alışmaya başladı. Ancak bazı çocuklar onunla dalga geçmekten geri durmadı. Pinokyo teneffüste yalnız kaldı. Çocuklar onunla oynamak yerine uzak duruyorlardı. Birkaç çocuk onunla dalga geçiyor, "Tahta çocuk" diye sesleniyordu. Pinokyo'nun kalbi kırıldı ama Geppetto'nun öğütlerini hatırladı ve sabırlı olmaya çalıştı. Pinokyo okuldan dönerken üzgün bir şekilde yürüyordu. Bir adam ona yaklaşarak neşeli bir sesle konuşmaya başladı. "Merhaba küçük dostum, neden bu kadar üzgünsün?" dedi adam. Pinokyo ona okulda yaşadığı zorlukları anlattı. Adam aslında bir sirk sahibiydi ve Pinokyo'nun durumundan faydalanmak istedi. "Benim sirkte harika gösteriler yapabilirsin. Hem herkes seni çok sevecek," diyerek Pinokyo'yu kandırdı. Pinokyo adamın peşinden gitti. Sirke geldiklerinde adam Pinokyo'yu bir kafese kilitledi. "Burada kalacaksın ve gösterilere çıkacaksın," dedi. Pinokyo çok korktu ve Geppetto'yu düşündü. Geppetto, Pinokyo'nun eve dönmemesi üzerine endişelenmeye başladı. Geppetto, Pinokyo'yu aramaya başladı. Şehirde dolaşırken bir sirk afişinde Pinokyo'nun resmini gördü. Hemen sirke giderek gizlice içeri sızdı ve Pinokyo'nun tutulduğu kafesi buldu. Geppetto afişi dikkatlice inceledi ve sirk sahibinin adı olan Hain Stromboli ismini okudu. Geppetto, Pinokyo'yu kafesten kurtarmak için dikkatlice çalıştı. Sirkteki gürültü ve kargaşadan faydalanarak Pinokyo'yu serbest bıraktı ve birlikte kaçtılar. Eve döndüklerinde Geppetto Pinokyo'ya sıkı sıkı sarıldı. Ertesi sabah Pinokyo tekrar okula gitmek için yola çıktı. Ancak okulda yaşadığı zor anlar onu yine rahatsız etti. Bu yüzden okula gitmek yerine sakin bir ormanda oturup düşünmeye başladı. Orada kuşların cıvıltısını dinleyerek zaman geçirdi ve uyuyakaldı. Ormanda otururken Pinokyo ormanın huzur verici atmosferinde düşüncelere daldı. Kuşlar, kelebekler ve diğer orman canlıları ona eşlik etti. Uyandığında okul çıkış saati çoktan geçmişti. Eve dönen Pinokyo, Geppetto'nun endişeli yüzüyle karşılaştı.
"Neredeydin Pinokyo? Çok endişelendim," dedi Geppetto. Pinokyo, "Okuldaydım," diye yalan söyledi ama burnu uzamaya başladı. Burnunun uzadığını gören Pinokyo gerçeği anlattı. Geppetto ona sarılarak, "Bazen işler zor olabilir ama zamanla her şey düzelir. Önemli olan dürüst olmaktır," dedi. Geppetto, Pinokyo'yu yatıştırmak için ona sevgi dolu sözler söyledi ve birlikte bir çözüm bulabileceklerini belirtti. Pinokyo, Geppetto'nun sözlerini düşündü ve okulda yaşadığı zorlukların üstesinden gelmeye karar verdi. Ertesi gün yeniden okula gitmek için yola koyuldu. Okulda yeni bir yaklaşım benimsedi ve sınıf arkadaşlarına daha yakın olmaya çalıştı. Onlara yardım etti ve onların güvenini kazandı. Zamanla Pinokyo'nun sınıf arkadaşları onun iyi kalpli ve cesur bir çocuk olduğunu fark ettiler. Pinokyo okulda arkadaşlık bağları kurdu ve herkes tarafından sevildi. Artık okul onun için korkutucu bir yer olmaktan çıkmıştı. Pinokyo, dürüstlüğün ve sabrın ne kadar önemli olduğunu anladı. Geppetto'nun öğütlerini dinleyerek her türlü zorluğun üstesinden gelebileceğini fark etti. Ve en önemlisi, Pinokyo artık sadece tahtadan bir çocuk değil, gerçek bir arkadaş ve öğrenci olarak kabul gördü.